Para Cepte YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki adet güzel airdrop etkinliğinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, iki airdrop etkinliğimizde kendini kanıtlamış iki adet borsadan, iki adet farklı borsadan. Birincisi Bitay borsası, diğeri ise Bitget borsası arkadaşlar. İki borsanın da avantajlı linkini video açıklamalarına bırakıyorum. Sizler bu linklerden kayıt olduğunuzda bu etkinliklere katılma ve ödülleri kazanma şansına sahip olacaksınız. Dostlar, ilk etkinliğimiz Bitay'dan. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Sizler için bir Telegram grubu ayarladık. Bu Telegram grubunda dilerseniz sohbet edebiliyorsunuz ve bizim paylaştığımız tüm etkinliklere YouTube videoları yayınlanmadan önce ulaşabiliyorsunuz. Bunun da linkini video açıklamalarına bırakıyorum arkadaşlar. Her türlü etkinliğe erkenden erişim için Telegram grubumuzdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Ayrıca buradan bizlere birebir erişme şansına da sahipsiniz ve bu Telegram grubu sayesinde birçok ödülün ve avantajın da sahibi olacaksınız. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk etkinliğimiz Bitay borsasından. Bitay borsası Türkiye'de kendisini kanıtlamış bir borsa. Kolay arayüze sahip. Hem Android hem iOS kullanıcıları bu borsayı kullanabilirler. Yani mobil versiyonu da mevcut. Ben şu anda daha anlaşılır olabilmek için masaüstü versiyonundan anlatıyorum. Ancak burada anlattıklarımı tıpkı masaüstünde anlattığım gibi mobilde de yapabileceksiniz. Yani ödülleri mobilden de alabileceksiniz. Arkadaşlar, Bitay'ın her ay hazırlamış olduğu bir etkinlik var. Ödül etkinliği. Ana sayfaya geldiğinizde kampanyalar göreceksiniz. Kampanyalar bölümüne geldiğinizde ise burada bize özel hazırlanmış birçok kampanyaya erişebileceksiniz. Burada kazandıran Bitay Kripto Çarkı, Bitay Süper Trader Ligi ve önemli bir etkinlik olan USDT işlem çiftinde %0 komisyon etkinliği görüyorsunuz. Ancak bugün bizi ilgilendiren Bitay'ın davet et ve kazan kampanyası. Arkadaşlarınızı Bitay'a davet ettiğinizde ve kimlik doğrulamalarını tamamladıklarında 15.000 Bitay Coin'e kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu etkinliğe katılmanız için de video açıklamalarına linki bırakıyorum. Sizler size özel hazırlanmış bu linkten davet et ve kazan kampanyasına katılabileceksiniz. Hemen katıl diyorum ve sağ üstte bir referans linki görüyorsunuz. Bu benim ve sizin etkinliğe katılabilmeniz için davet linki arkadaşlar. Bu davet linki video açıklamalarında. Peki sizler ödülleri kazanmak için neler yapacaksınız? Dostlar, bu linkten kayıt olup davet ettiğiniz 10 kişi için 1000 Bitay coin kazanıyorsunuz. Yani kişi başı 100 Bitay coin ediyor. Ayrıca davet ettiğiniz arkadaşınız da 100 Bitay coin kazanıyor. Ödül 2'de ise toplamda 25 kişi davet ettiğinizde 2500 Bitay coin kazanıyorsunuz ve davet ettiğiniz Her arkadaşınız 100 Bitay coin kazanıyor. Ödül 3'te 50 kişi davet ettiğinizde 6000 Bitay coin kazanıyorsunuz. Ödül 4'te 100 kişi davet ettiğinizde ise 15.000 Bitay coin kazanıyorsunuz. Hemen kazançlarımızı hesaplayalım arkadaşlar. Öncelikle davet ettiğiniz arkadaşlarınızın kazançlarını hesaplayalım. Buraya 100 Bitay coin yazıyorum. Yani davet ettiğiniz her arkadaşınız 2 dolar 87 sent kazanmış oluyor. Bu güzel bir ödül arkadaşlar. Ortalama 50-60 lira arası bir ödüle denk geliyor. Sizlerse 10 kişi davet ettiğinizde 1000 Bitay coin kazanıyorsunuz. Yani hemen bunu da hesapladığımızda 1000 Bitay coin 28 dolar yapıyor. Ödüller katlanarak devam ediyor arkadaşlar. Toplamda 100 kişi davet ettiğinizde ise 15.000 Bitay coin kazanıyorsunuz. 15.000 Bitay coin'in değeri ise şu anda 431 dolar. Bitay borsası harika bir ödülle karşımıza çıkmış durumda. Kampanyamız sınırlı süreyle arkadaşlar, bu ayın sonuna kadar geçerli. Yani Haziran sonunda bu kampanya sona eriyor. Daha sonrasında Bitay yeniden gerçekleştirir mi bunu bilemiyoruz. Bu yüzden bunlar son günler, son saatler diyebiliriz. Evet, Bitay'ın hazırlamış olduğu airdrop bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi Bitget borsasının hazırlamış olduğu airdrop kampanyasına geçelim. Arkadaşlar, Bitget borsası kendini dünyada kanıtladı. Şu anda çok fazla kullanıcıya sahip ve çoğu kripto para platformunun yerini alacak diyebilirim. Ben düzenli şekilde Bitget'i kullanıyorum arkadaşlar. Hatta komple Bitget'ten alım satım yapıyorum. Arkadaşlar, Bitget'te bize özel hazırlanmış bir airdrop mevcut. Bu airdrop için sol üstten kampanyalar kısmından ödül merkezine giriyorsunuz. Yine bu etkinlikten de faydalanabilmeniz için video açıklamalarına Bitget'in linkini bırakıyorum. Burası ödül merkezi arkadaşlar. Her gün puan topluyorsunuz ve USDT olarak kullanıyorsunuz. Benim burada 39 puanım mevcutmuş. Bunlar günlük görevler arkadaşlar. Günlük vadeli işlemler görevleri, spot işlemler görevleri, günlük yatırma görevleri ve referans görevleri arkadaşlar. Yani arkadaşlarınızı davet ederek de buradaki puanlardan kazanıp USDT kuponlarına çevirebiliyorsunuz. Toplamda 5000 USDT alabilecek kadar puan toplayabiliyorsunuz. Bu tamamen sizin performansınıza bağlı. Bir USDT için 100 puan toplamanız gerekiyor ki bu da çok basit. Günlük çekinler bölümüne geldiğinizde bakın hemen burada benim günlük olarak kazandığım puan miktarını görüyorsunuz. Talep etmek için seçine tıkladığınızda günlük puanımızı almış oluyoruz arkadaşlar. Hemen geri dönelim. Gördüğünüz gibi puanım 42'ye yükseldi. Ayrıca açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olup arkadaşlarınızı davet ettiğinizde daha fazla avantajın da sahibi olabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün iki güzel ve kullanışlı borsanın airdrop etkinliklerinden bahsettik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.